Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda WiFi Vehicle to Vehicle, yani iki araç arası haberleşme yapan bir kodu beraber inceleyeceğiz. Ve bu kodu da ben GitHub'da sizlerle paylaşacağım. YouTube videomuzun alt kısmında bunu da yine linklerde görebilirsiniz. Şimdi burada gerçek dünyada araçlar birbirlerine konum ve hız gibi bilgileri ileterek daha güvenli ve akıcı bir sürüş deneyimi sağlayabilirler. Yani iki araçın birbirleriyle haberleşmesi. Şimdi bu örnekte biz 5 araçtan oluşan bir trafik senaryosunu anlatacağım. Araçlar birbirlerine BSM dediğimiz Basic Safety Message, yani konum ve hız bilgisini bu yöntemle gönderecek. Broadcasting, herkes birbirine bunu yayacak, duyacak. Ayrıca iki araç arasında da bir mesajlaşma olacak. Öncelikle birazcık temel bilgi vereyim. V2V yani Vehicle to Vehicle iletişim genellikle 802.11p standardıyla yapılır. Bu iletişimde araçlar yani yaygın olarak işte konum, hız gibi bilgileri sık aralıklarla yayınlar. Gerektiğinde belli araçlara özel mesaj da gönderilebilir. Her iki senaryoyu da biz burada göreceğiz. <clears throat> Şimdi şöyle bir kodlarda kütüphaneler var işte. Core modül, network modül, internet modül, Wi-Fi modül, mobility modül ve applications modülle biz ne yaptık? Gerekli kütüphaneleri aldık. Şimdi şurada application ile alakalı bilgiler var da şöyle bir gelelim. Şunlar fonksiyonlarımız. Private. Şöyle gelelim. Kodun tamamını dediğim gibi sizlerle paylaşacağım. Evet. Şimdi burada şuraya gelelim. 187. Satıra. Burada bizim gerekli olan node'lar. Şimdi 5 tane aracı şöyle node container nodes create diyerek oluşturuyoruz. Daha sonra hareket, bunlara bir hareket vereceğiz. Hatta hızları farklı farklı yapacağız. Şimdi burada Mobility Helper'dan yararlanacağız. Set Mobility Model'le Constant Velocity Mobility Model, yani hepsinin belli sabit hızlarla gitmesini sağlayacağız ve burada bu şekilde yaptık. Sonra araçların başlangıçtaki pozisyonlarını ve hızlarını da yine ayarlayacağız. Şöyle genişliği 4 metre olacak şekilde şeritleri belirledik. Şimdi buraya gelelim. Bakın araç 1'de şöyle 000 konumu aldık. Ve burada 2500 diyerek şöyle bir hız bilgisi buna belirledik. Araç 2 içinde yine bakın move 1, bu araç 1'di, move 2, bu da get, bu 0'dı. Get 1 ile de burada da şöyle hız bilgisini 30 lane width 0 diyerek ve vektör olarak da 2200. Buradaki değerlerle oynayabilirsiniz. Yani bunlar da şey söyleyeyim.
Üçüncü aracı yine bir hız bilgisiyle oluşturduk. Dördüncü araç burada. Ve beşinci aracı da burada aldık. Daha önceki Wi-Fi yapılanması gibi bakın burada Set Remote Station Manager'da standart burada şunda 802.11p'de özellikle dikkat etmenizi isteyeceğim. Bu çünkü bizim standardımız bu. Ve bu standart da araçlar için DSRC, Dedicated Short Range Communication ne bir benzetme olarak söyleyeyim ben. Gerçek hatta bununla sağlayacak şekilde 802.11p internetten de araştırma yapabilirsiniz. <clears throat> Bunu da burada tanımladık. OFDM 6 megabit per second ve buradaki 10 her megahertzlik tanımla beraber bu kısmı ayarladık. Şimdi Wi-Fi'da yaptığımız yöntem gibi burada da bizim kanal oluşturmasını burada oluşturuyoruz. IP'leri kendi arasında oluşturmak için her şeritte, şimdi bu bizim amaç da her araçtan belli aralıklarla konum ve hız bilgisi alacağımızı söylemiştik. Ve her 100 milisaniyede de bunu almasını sağlıyoruz. Burada şöyle type'ında ad hoc, bu ad hoc'la alakalı çok video çekeceğim bu arada. Bu bilgilerle ben şu an ne yaptım? IP'leri sağladım. Şimdi burada 9. porttan bütün, bakın burada çok burası önemli. Bütün herkes birbirleriyle haberleşecek. Yani herkes hız bilgisini birbirlerine gösterecek. Ve şurada bakın IP adres kısmı 255, 255, 255 var ya, yani herkese broadcast yapıyor bu. Burada birinci saniyeden 20. saniye kadar bunu bu şekilde yaptık. Bir de bir tane de private message göndermesini sağlıyorum. Bu bakın bu IP ile herkese yayınlaması sağladım. Burada 10. porttan da <clears throat> araç 0'dan araç 1 arasından bir mesaj göndermesini sağlıyorum. Bakın private application'da şöyle app 0 set remote interfaces address 1. Bakın araç 1'e göndermesini sağlıyorum. Private port kaç? 10. Porttan 0'dan bu 10. Birinci araca gitti. İkinci saniyede bunu göndermesi sağlıyorum. Ve burada da yine bakın burada da bakın burası araç 1'e gönderdim ya. Şimdi burada da tam tersi. Adres 0'dan bu sefer de araç 0'a bilginin göndermesini sağlıyorum. İkinci saniyede yine. Ve bu bilgi ışığında bilgileri buradan göreceğiz. Şimdi gelelim buraya terminal, yeni terminal. Lütfen bunu inceleyin. Hızlı başladık. Güzel gidiyoruz inşallah. Şöyle ns-3 run scratch Wi-Fi demo. Bakın şöyle çalıştırdığımda bakın görüyor musunuz? Node, bütün node'ların Buradaki pozisyon bilgisi, hız bilgisi, anlık bilgileriyle. Bir de şurada dikkat edin. Araç 0 özel mesaj gönderdi. Araç 0'dan araç 1 de özel mesaj gönderdi. Araç 1'den bu şekilde biz gerçek hayat senaryosunda hem broadcasting dediğimiz herkese mesaj göndermesi, buna BSM diyoruz. Bunu özellikle tekrar söyleyeyim ben. Bir de bizim özel iki araç arasında da yine gönderebileceğimiz konu da var burada. Kodu GitHub'da atacağım. Bununla alakalı yine devamı gelecek. Birçok özel sinyal gibi şeyler bunlar gönderdiğimiz gibi. Kodu lütfen bilgisayarınıza indirin ve buradaki bazı parametrelerle oynayın. Gözlemleyin farkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.